Haftalık anime, manga ve Japonya haberlerini sunduğum anime haberleri videosuna hoş geldiniz. Manga yaratıcısı Azu, resmi Twitter hesabında 24 Mart'ta Kodansha'nın Weekly Shonen Magazine'in bu yılki 17. sayısında Kenjaga Nakama ni Natta adlı yeni bir manga yayınlayacaklarını açıkladı. Azu yeni mangayı duyurmak için bir resim de çizdi. Ayrıca Azu 1 Şubat'ta Tejina Senpai mangasını sonlandırmıştı. Rui Takato'nun yeni Pale Blue Dot Battle Atlas Daiin Dokai Restart mangasının 10. ve son bölümü yayınlandı. Manga 10 Nisan'da premiere yapılacak olan Battle Atlas Victory Restart adlı bir televizyon anime dizisine ilham veriyor. Ganji'nin Bungo Stray Dogs Dead Apple anime filminin manga uyarlamasının 3. derlenmiş kitap cildi 4 Mart'ta manganın 4. cildinde sona ereceğini duyurdu. Anime filmi ise Mart 2018'de Japonya'da gösterime girmişti. Kazune Kawahara'nın Kara Sawagi mangası, Shueisha'nın Bessatsu Margaret dergisinin bu yılki Nisan sayısında sona erdi. Kawahara 11 Aralık'ta mangayı başlatmıştı. Kyosuke Kuromaru'nun ve Studio Colorido'nun Nakitai Watashi wa Neko wo Kaburu filmine dayanan mangası Confession adlı 13. bölümüyle sona erdi. Film koronavirüs sebebiyle 18 Haziran'da tüm dünyada Netflix'te özel olarak gösterime girmişti. Ben de bir inceleme yapmıştım. İzlemek isterseniz kartlar butonunda efendim. Manga yaratıcısı Gege Akutami, 27 Şubat'ta Mangado Kobayashi Manga Taisho 2020 Grand Prix Akutami Gege Jujutsu Kaisen Akai televizyon programında yaptığı röportajda Jujutsu Kaisen mangasının muhtemelen 2 yıl içinde sona ereceğini belirtti. Fakat Akutami bu açıklamaya güvenmediğini de sözlerine ekledi. Akutami'ye manganın Fuji Dağı'nın istasyonlarına kıyasla ne kadar uzakta olduğu sorulduğunda Akutami manganın 6. veya 7. istasyon civarında olduğunu belirtti. Fuji Dağı'na giden istasyonlardan 9. istasyonun son durak olduğunu belirteyim. Böyle bizim anlamamızı zorlaştıracak saçma bir kıyasla burada söylenene göre kısaca manga 2-3 yıl içinde bitecek gibi gözüküyor ve son olarak Akutami genel olarak hikayenin nasıl biteceğine karar verdiğini söyledi. Megumi Fushiguro'nun hikayesinin nasıl biteceğini biliyor ama Sukuna için pek emin olmadığını da sözlerine ekliyor. Kamu televizyon yayıncısı NHK, pazartesi sabahı Wakayama eyaletinde meydana gelen bir depremin acil haberleri nedeniyle engellenen Attack on Titan final sezonunun 14. bölümünün önümüzdeki haftaya yeniden planlandığını duyurdu. 73. bölüm 22 Mart pazartesi günü saat 12.10'da ve ardından da 74. bölüm 12.34'te yayınlanacak. Bölümün sonu için bir hafta beklemek durumundayız. Depremin 4.6 büyüklüğünde olduğu ve tsunami tehdidinin yanı sıra ciddi yaralanma veya can kaybı olmadığı da bildirildi.
Hiro Mashima'nın Eden Zero mangasının televizyon animesi için resmi web sitesi, anime için yeni bir tanıtım videosu yayınladı. Video anime için daha fazla oyuncu kadrosunu ortaya koyuyor ve animenin tema şarkıcılarını ortaya çıkarıyor. Videoda Takanori Nishikawa'nın Eden Through the Roof adlı açılış tema şarkısının ön izlemesi yer alıyor. Ayrıca Sayaka Ohara, Erza Scarlet, Elsie Crimson olarak ve Hoji Otsuka, Ziggy olarak yer alacağı da açıklandı. Netflix videonun İngilizce altyazılı bir versiyonunu yayınlayarak animeyi bu yıl içerisinde yayınlayacağını da duyurdu. Fakat anime zaten 10 Nisan'da Japon televizyonlarında yayınlanacak. Yuri Kitayama ve Riv'in Seirei Gensouki Spirit Chronicles Light Novel'larının televizyon anime uyarlaması için resmi web sitesi anime için yeni bir teaser yayınladı. Video animenin bu yıl premier yapacağını duyuruyor. Nisi Oisin ve Kinako'nun Bishonen Tanteidan roman serisinin resmi web sitesi ve Twitter hesabı animenin ikinci tanıtım videosunu yayınladı. Site ayrıca 3 oyuncu daha, daha fazla personel ve açılış tema şarkısı bilgilerini paylaştı. Yeni kadro üyeleri arasında Maya Sakamoto, Hiroki Nanami ve Kosuke Toriumi yer alıyor. Ayrıca Sumika açılış tema şarkısı Shake and Shake'i seslendirecek. Yeni Fruits Basket animesinin resmi web sitesi, Fruits Basket The Final adlı animenin son sezonu için tam bir tanıtım videosu yayınladı. Anime 5 Nisan'da gösterime girecek. Shinya Umemura, Ajichika ve Takumi Fukui'nin Record of Ragnarok mangasının anime uyarlamasının personeli 12 oyuncu, bir görsel ve bitiş tema şarkısı sanatçısını açıkladı. Saimaji, Fukahi adlı bitiş şarkısını seslendirecek. Animasyon stüdyosu Sunrise Beyond ve oyuncak hobi şirketi Bandai Spirits, Kyokai Senki adlı yeni bir ortak projenin bu sonbaharda bir televizyon animesi olacağını duyurdu. Bandai Spirits proje için bir anime tanıtım videosu da yayınladı. Aya Kanno'nun Requiem of the Rose King mangasının resmi Twitter hesabı, manganın televizyon animesinin bu sonbaharda premier yapacağını açıkladı. Manganın karanlık fantastik hikayesi Shakespeare'in Richard 3 oyununu uyarlıyor. Yoshitoki Oima'nın To Your Eternity mangasının televizyon animesi için resmi web sitesi, anime için yeni bir tanıtım videosu yayınladı. Videoda Hikaru Utada'nın filmin açılış tema şarkısı Pink Blood'ın ön izlemesi bulunuyor. Shizuya Wazarai'nin Kento Ankoku Densetsu ve Kendo Shito Densetsu mangasının televizyon animesi Sestevs Roman Fighter'ın resmi web sitesi, animenin ilk tanıtım videosunu ve yeni ana görselini yayınladı. Video Dragon Ash grubunun açılış tema şarkısı Endeavor'ı duyuruyor ve ön izliyor. Ayrıca daha fazla oyuncu, personel ve anime için 14 Nisan premierini duyuruyor.
Puella Magi Madoka Magica franchise'ının 10. yıl dönümü projesinin personeli 25 Nisan'da Tokyo'daki Chofu City Green Hall'da 10. yıl dönümü etkinliği düzenleneceğini duyurdu. Etkinlikte seslendirme sanatçıları Aoi Yuki, Chiwa Saito ve Emiri Kato yer alacak. Personel baş animasyon yönetmeni Junichiro Taniguchi'nin 10. yıl dönümü illüstrasyonunu da paylaştı. Etkinlik ayrıca Stagecrowd hizmetinde canlı olarak yayınlanacak. Miyagi vilayetinin Shichigahama kasabası 11 Mart 2011 depremine ve 10 yıl önce Japonya'yı vuran tsunami'ye dayanan 20 dakikalık kısa animasyon Shichigahama'de Mitsuketa'yı yayınladı. Anime depremden ve Shichigahama'nın yeniden inşasının 10 yıllık geçmişinden öğrenilen dersleri aktarıyor. Yeni Fairy Ranmaru Anata no Kokoro o Tasukeshimasu televizyon animesi için resmi web sitesi, animenin ikinci tanıtım videosunu, görselini, ek karakter görüntülerini ve 8 Nisan premierini paylaştı. Netflix Resident Evil Infinite Darkness CG anime serisinin İngilizce ve Japonca oyuncu kadrosunu, yeni bir hikaye özetini, yeni bir teaser görselini ve fotoğraflarını paylaştı. Netflix diziyi 2021'de dünya çapında özel olarak yayınlayacak. Demon Slayer Kimetsu no Yaiba serisinin resmi web sitesi, Demon Slayer Kimetsu no Yaiba The Movie Mugen Train animesinin 16 Haziran'da Japonya'da Blu-ray disk ve DVD'de yayınlanacağını duyurdu. Biz de herhalde Haziran'da artık izleyeceğiz gibi duruyor. Eğer ondan önce bir şekilde internete düşmezse tabi. En azından ikinci sezon gelmeden izleyebileceğiz gibi. Yani umarım. Anime stüdyosu Khara, Japonya'da gösterime giren son Evangelion filmi Evangelion 3.0+1.0 Thrice Upon a Time filminin izinsiz kaydedilmesi ve yüklenmesiyle ilgili bir bildirim yayınladı. Khara bildiriyi kendisi ve film dağıtım şirketleri Toho ve Toei adına yayınladı. Khara filmin görüntülerinin çevrim içi olarak izlenebileceğini bildirdi ve filmlerin izinsiz kaydını önleme yasası uyarınca sinemalarda izinsiz film kaydının Japonya'da suç olduğunu belirtti. Stüdyo bu tür görüntüleri YouTube, Twitter, Facebook ve diğer hizmetlere yüklemenin de telif hakkı ihlali olduğunu da ekledi. Yetkisiz kayıt yasasını ve Japonya'nın genel telif hakkı yasasını ihlal eden kişiler 10 yıla kadar hapis, 10 milyon yene yaklaşık 90 bin Amerikan dolarına kadar para cezası veya her ikisini birden cezalandırılabileceklerini de ekledi. Bize şimdilik bu filmleri izlemek haram gibi gözüküyor. Anime filmlerini beklemekten sabır taşına döneceğiz artık. Japon hükümetinin Kültür İşleri Bakanlığı 24. Japonya Medya Sanatları Festivali ödüllerinin kazananlarını açıkladı. Kenji Iwaisawa'nın Ongaku Our Sound anime filmi Entertainment Division büyük ödülünü kazandı. Festival ayrıca seslendirme sanatçısı Masako Nowasa'yı özel başarı ödülüyle ödüllendirdi. Animasyon bölümü ve manga bölümünde ödül kazananlar için açıklamalara bakabilirsiniz. Sadece animasyonda büyük ödül Keep Your Hands Off Eizouken televizyon animesine, mangada büyük ödül March Comes In Like a Lion mangasına gittiğinden bahsetmek isterim. Full liste için dediğim gibi açıklamalara bakabilirsiniz.
Kodansha USA Publishing yaptığı açıklamada Kodansha'nın İngilizce yayın programının bir sonraki aşaması kapsamında şirketin Vertical markasının adını sosyal medyada Kodansha Books olarak değiştirdiğini ve Kodansha Comics'in adını Kodansha Manga olarak değiştirdiğini duyurdu. Şirket değişikliğin Kodansha Comics, Kodansha USA International ve Vertical'ın tüm başlıklarını birleşik bir Kodansha altında bulundurmak olduğunu belirtti. Şirket ayrıca tüm bu markaları barındırmak için bir web sitesi ana sayfası başlattı ve yeni logosunu da paylaştı. Crunchyroll Expo resmi olarak geri dönecek ve etkinlik bir kez daha sanal olacak. Crunchyroll Expo personeli kararını katılımcıların, misafirlerin ve personelin güvenliğini ön planda tutarak verildiğini de belirtti. Virtual Crunchyroll Expo 5-7 Ağustos'ta yayına gireceği paylaşıldı. Bir dahaki ay ise daha fazla ayrıntı paylaşılacakmış. Ve gelelim bu haftanın kesinlikle en önemli haberine. Shingeki no Kyojin yaratıcısı Hajime Isayama'nın memleketi olan Oita eyaletinin Hita şehrindeki JR Hita istasyonu önünde Kaptan Levi'nin gerçek boyutlu bronz bir heykel açıldı. Isayama, Shingeki no Kyojin'i baştan beri destekleyen en popüler karakter ve ona minnettarım, umarım memnun olur diye açıklamada bulundu. Daha önce ise Eren, Armin ve Mikasa'nın çocuk heykelleri Oyama Barajı'na dikilmişti. Bu arada gerçek boyut derken harbi gerçek boyut sanırım. 1.50 falan yapmışlar herhalde. Çok saçma duruyor ya. Chicago'daki Michael Jordan heykeli, Kadıköy'deki Alex de Souza heykeli ve İnegöl'deki köfte heykelinden sonra Hita'daki Levi heykeli benim favori heykellerim arasına... Neyse. Benim bu hafta dikkatimi çeken haberler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.